Evet, merhaba arkadaşlar, hepinize Avustralya'dan selamlar. Akraba ziyaretine gelmişken buraları sizlere tanıtmak istedim arkadaşlar. Çünkü buraları merak eden çok arkadaşlarımız var. Hani siz bunu böyle kıyas olarak değil de ama e, buraya gelip de yaşamak isteyenler için belki bir ön bilgi olabilir. Bugün Avustralya market fiyatlarına bakacağız arkadaşlar. Buranın asgari ücreti bir saatlik çalışma yirmi bir Avustralya doları ama genel olarak insanlar yirmi beş yirmi altı dolara çalışıyorlarmış. Ve günde sekiz saat çalışıyorlar pazartesiden cumaya kadar. Eğer ekstra çalışmak istiyorsan o sana kaldı. Siz de ona göre hesaplarınızı yaparsınız. Gel benimle kardeşim, gel. Ve evet arkadaşlar, olmazsa olmaz dediğimiz makarnaların fiyatlarıyla başlayacağız. Hangisiyle başlayalım arkadaşlar? Ha? Şimdi e, espagetti. Çünkü ben espagetiyi çok seviyorum. Şimdi buradaki gördüğümüz espageti ka-, kaç gram arkadaşlar? beş yüz gram ve bunun fiyatı üç nokta elli Avustralya dolarıymış. Aa, tabii şimdi buranın asgari ücretine göre ne kadar uygun onu bilmiyorum çünkü hesaplamadım ona göre. E, buradaki gördüğümüz makarna bu da beş yüz gram. beş yüz gramlık makarnanın fiyatı iki nokta elli Avustralya doları arkadaşlar. Şimdi ben burada en ucuz makarnayı görmek istiyorum. En ucuz, böyle en dandik. Aa, bu beş yüz gramlık sanırım yine. Bu da beş yüz gramlık yok. Evet, evet bu da beş yüz gramlık ve fiyatı bir nokta altmış beş Avustralya doları. Şimdi biz, e, biz az çok makarnaların fiyatlarını gördük. Şimdi de pirince geçelim. Çünkü pirinç de çok önemli. Buradaki pirinç arkadaşlar, aa, oğlum bunu kim döktü buraya ya? Şimdi arkadaşlar bu elimdeki gördüğümüz pirinç kaç gram ya? Hiç yazılmıyor ki. Abi bu kaç gram? Ha, bir kilogram. bir kilogram pirinç üç nokta elli Avustralya doları. Aa, şuradaki bu sağlam galiba. Bu da aa, iki kilogram. Bunun fiyatı on dolarmış arkadaşlar. Tabii şimdi aa, zaten pirinçlerin de kalitesine göre fiyatlar değiştiği için şimdi kesin bir şey söylemek doğru olmaz ama az çok sizin fikirleriniz e, oluşsun diye sizlere söylüyorum. Bu iki kilogram, iki kilogramlık pirinç dört altmış Avustralya dolarıymış arkadaşlar. Bir Avustralya doları on üç Türk lirası yapıyor ve buranın asgari ücreti saatlik yirmi bir yirmi iki dolar yani, ama genel olarak yirmi sekiz, yirmi beş, yirmi altı yani daha fazlasına da çalışanlar varmış. Başka neye bakalım abi? Şimdi en temel gıdalara bakıyoruz. Şimdi evet, şu yukarıdaki pirinçte mesela bu sağlam bir pirinç galiba arkadaşlar. bir kilogram dört altmış maşallah. Merhaba. Merhaba teyze. <laughs> Red Bull. Red Bull çok tüket, tüketilen bir şey. Şimdi Red Bull'un uh, any for five, any two for five thirty. İki tanesi beş otuz arkadaşlar. beş otuz Avustralya doları, yani bir tanesi o zaman iki yetmiş beşe geliyor. Bu da ortalasak, yani yuvarlasak yirmi sekiz Türk, Türk lirasına falan dengeliyor. E, bunun fiyatı da arkadaşlar iki litrelik portakal suyu beş on Avustralya doları. Vallahi abi pek de ucuz değil yani, çok pahalı. Ha, Lipton. Bunun fiyatı üç Avustralya doları. Bu da beş yüz mililitre. İlginç kardeş, gel. Şimdi buradaki su dörtlü su. Ee, hepsi dört yüz elli mililitre arkadaşlar. dört tanesi altı doksan Avustralya doları. E, o zaman çok pahalı oluyor o zaman bu sular. Bu, bu kaç litre? Bu bir buçuk litre olmalı. bir buçuk litrelik su bir yetmiş Avustralya doları. E tabi burada da on ikili altı yüz mililitre, hepsinin fiyatı beş dolar. Yani her bir litrenin fiyatı bir nokta otuz dokuz Avustralya doları. Coca-Cola. Her ülkede de bu çok tüketilen bir şey. Buradaki gördüğümüz Coca-Cola bir yirmi beş litresi üç elli beş Avustralya doları. Her bir litresi iki seksen dört. Hadi gel başka bir yana geçelim. beş yüz mililitrelik zeytinyağı altı nokta elli Avustralya doları. beş yüz mililitrelik mayonez beş elli Avustralya dolarıymış. Şeker de çok önemli arkadaşlar. bir kilogram şeker bir nokta doksan beş Avustralya doları. E, bu biraz daha uyguna geliyor. Bu bir yetmiş. İyi yani fiyatlar birazcık makul gibi. Arkadaşlar çocuk bezleri de çok önemli tabii. Ee, otuz altılı çocuk bez yirmi iki Avustralya doları ama bunda yüzde on beş indirim var. Bu da kırk sekizli mi? Bu ne? Ya şimdi benim çocuğum olmadığı için ben bu bezlerle ilgili hiçbir fikrim yok ama sadece gördüğüm kadarıyla söyleyebilirim. Aa, evet, bu da yirmi ikilik çocuk bez on Avustralya doları. on üç Avustralya doları. Şu bardağın iki tanesi sekiz Avustralya doları. Yani bir tanesi dört dolara geliyor. Şimdi buralarda çok sinekler olduğu için böyle şeyler buralarda çok satılıyor yani. Ama tabii bizim Türkiye'de öyle dertlerimiz yok. Ama yine de çekeyim yani. Çünkü buraya gele, gelecekseniz yani böyle sineklerle çok uğraşırsınız arkadaşlar.
Ve evet arkadaşlar, süt de çok önemli. Ee, buradan biz direkt sütleri direkt dışarıdan bakalım. Buradaki gördüğümüz bir litrelik süt dört yirmi Avustralyan doları. Buradaki bir litrede altı Avustralyan doları. Yani burada gördüğüm kadarıyla en ucuz bir litrelik süt dört yirmi, en pahalı da altı dolar. Daha uygunu var mıdır? Evet, şu aşağıdaki de bir litre iki yetmiş. Böyle. Ha, evet. Evet. Şimdi bizim Türkiye'de helal haram gibi bir derdimiz yok. Ama burada bu çok büyük bir sorun. O yüzden vallahi iyi ki Türkiye'de yaşıyorum yani. <laughs> Tavuk. Şimdi göğüs. Aa, göğüs burada ne diyor abi? bir kilogramı on dokuz elli Avustralyan doları. Burada gördüğünüz gibi. Aa, ben kanat çok yediğim için ben kanatların fiyatlarını bilirim de burada kanat var mıdır ki? Bilmiyorum ki. Bakalım tavuk kanat, tavuk kanat. Neyse, çok önemli değil. Ben size direkt fiyatlarını göstereyim. Siz kendiniz bakarsınız yani çünkü aa, benim et ile ilgili çok bilgim yok. Şu bir kilogram yirmi iki. Aa, yok oğlum, bu domuz la. Bizim oğlum yanlış ürüne gittim ya. Neyse biz buradan kaçalım. <laughs> Evet, salça fiyatlarına da bakalım. Çünkü salça da çok önemli. dört yüz gramlık salça dört dolar. Ee, dört yüz gram beş dolar. dört yüz gram beş dolar. Ee, bu indirimde galiba. Bilmiyorum ki. Bu kaç ki? Evet, beş yüz gram üç dolar. Ve arkadaşlar bir videonun sonuna daha geldik. Şimdi her şeyin fiyatını tek tek gösterelim desek olmaz. Hani sadece en önemli şeyleri sizlere gösterdim. Aa, tabii bu kesinlikle Türkiye ile bir kıyas değil. Benim bu videonun amacı belki yurt dışına yaşamak isteyenler için hadi alın da bu bir örnek olsun diye ben sizlere bunu gösterdim. Aa, karar sizin. Ve arkadaşlar bir videonun sonuna daha geldik. Hepinizi seviyorum. Hepinize Avustralya'dan kucaklar dolu selamlar gönderiyorum. Hem benden hem ailemden hem herkesten.